Sırada bir duayen var.
Hemen tabii ki evet bir duayen olarak hemen bir el attı olaya.
O duayeni de evet senden anons etmeni rica edeceğim. Ben çünkü abi deyip sarılırım. O yüzden sen anons et.
Evet, yılın en iyi magazin gazetecisi Hakan Solaker'i sahneye davet ediyorum. Ödülünü almak üzere.
O da bir duayen. Magazin gazeteciliğinin gururlarından.
Evet, kolay değil otuz beş yıl ama hadi size bir gelmişken birkaç magazin haberi vereyim.
Maşallah.
Madem buraya kadar geldik.
Yaşasın.
Hadi bakalım.
Hemen canlı yayınlara başlayalım.
Mesela mesela Sera, e, neydi? Seray Sarıkaya ile Cem Yılmaz evlenmiyor.
Niye?
Uğur abi. Ha, herkes üstüne bahis yaptı ya evlendi evlenecek diye.
Aa.
Lan bırakın adamı da yaşasın size ne la? <laughs> Hayret bir şey ya. Evlendi evlenmiyor. Evet arkadaşlar.
Başka?
Ee, otuz beşin üstünde iki tane dergim, dört tane de yayın grubum var. Ee, devam ediyoruz. Bu ödüller bizim emekli olmamızı uzatıyor. Tıpkı Allah uzun ömürler versin. Benim çok değerli dostum Uğurkan Erez gibi. Ee, biz de elli üç olduk. Geliyoruz yavaş yavaş. O ne abi? <laughs>
Siz o kadar hoş, o kadar şık, o kadar
Vallahi ben...
Hakan abi, Uğurkan Hoca'nın yanına gidelim.
genç duruyorsunuz ki Uğurhan, Uğurkan Bey.
Ödülü oradan sana versin mi? Ben
Uğurkan amca buraya gelsin. Beni kırmaz, o burada verir bana.
çok yordum onu, o yüzden yanına gidelim dedim.
Niye yoruyorsunuz? Niye yoruyorsunuz?
Fotoğraf çektireceğim kendisine de onun için.
Alkışlarla Uğurkan Erez'i tekrar sahneye davet ediyoruz.
Ben alıyorum usta. Ama benim için çok değerli, önemlidir.
Be- beni hiç se- beni hiç sevmeyecek artık biliyorum ama olsun.
Ayrıca da söyleyeyim, benim e, buradan açıklayayım, her sene yaptığım Sinema Güzeli yarışmamın da değerli jüri üyelerinden biri. Beni hiç yalnız bırakmıyor. iki bin yirmide de yine benimle beraber onun sözünü aldım. Teşekkür ediyorum.
Hakan'ım benim.
Buyursunlar.
Efendim ne söyleyeyim, ne söyleyeyim. Biz onlarla bir yere geldik, onlarla var olduk, onlarla tanındık. Bunu her zaman söylerim. İnkar edenler varsa ki geçmişte olabiliyorlar, yalan söylüyorlar.
Taş oldu.
Hep onlar yüzünden buralardayız. Onlara, magazine çok teşekkür ediyorum. Tüm magazine onun adına. Sağ olsunlar.
Ben
Ama elinden almak ayrı bir şey yani.
kesin.
Ben sağ beraber Mersin'de oynuyorum. Götüreceğim de yani pandemiden dolayı ne yapacağız bilmiyorum. Şey. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar yorduk sizi Uğurkan Hocam, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi yorduk Uğurkan Bey.
Takılsın.
Hakan abi teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.